Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, Aralık ayı kahve falına hoş geldiniz. Güzel dileklerde bulunup fincanı kapattım. Siz de fincana odaklanın, dileklerinizi dileyin, neyse haliniz çıksın falınızda diyerek açıyorum. Giriş cümlesini fazla uzatmadan. Evet, bakalım Aralık ayında kovaları neler bekliyor? Aralık ayı size sağlık, mutluluk, huzur, bol kazanç, bereket, ne istiyorsanız onu getirsin diyorum. Bakın hemen şurada karanlıklar ışık oluyor. Aydınlanıyorsunuz. Birçok olayın iç yüzü aydınlanacak demektir. Gerçek bilgiye erişeceksiniz. Duygusal yaraları olan kovalar varsa iyileşme yaşayacak. Bilginizi başkalarıyla paylaşıp destek alacaksınız ya da vereceksiniz. Evet, gayet güzel çıkmış fincan. İyiliğin kötülüğü nasıl alt ettiğini göreceksiniz. Size neden öyle davranıldığını anlayacak. İlişkilerinizde iyileşmeler yaşayacaksınız. Evrensel gizemlerin size sunulduğunu da göreceksiniz. Şöyle bir genel yorum yaptıktan sonra şimdi detaylara bakalım. Evet sevgili kovalar, 2024'e az kaldı. Üzülüyor olabilirsiniz bu yılın bitmesine. Belki de sevinenler var aranızda. Artık geride bırakmanız gerekenleri konuşalım. Çünkü iş ve kariyer alanında oldukça verimliydiniz. Üzülmeyin, siz de bu irade olduğu sürece önümüzdeki yılda çok daha rahat edeceksiniz gibi görünüyor. Aynı tempoyla devam edin. Zira hiçbir şeyin sizin korktuğunuz kadar zor olmadığını da anlamış olacaksınız. Ayaklarınız yere sağlam basıyor. Görüyorum, projeleriniz varsa yenilikçi olarak takdir göreceksiniz. Olumlu sonuçlar almaya hazır olun. Yeni deneyimler yapacaksınız ve yeni yıla tertemiz başlangıçlarla giriyorsunuz sevgili kovalar. Bakın ne kadar güzel aydınlık. Maddi boşluklar var. Evet, o boşlukları dolduruyorsunuz. Kazançlar gözüküyor. Sosyal çevrenizde ya da iş hayatınızda itibarınız artıyor. İş beklentileri olan kovalar varsa yeni gelişmeler, yeni teklifler söz konusu, olumlu dönüşler alabilirler. Aile, eğitim hayatınız veya aile bireylerinizin eğitimleri ile çocukları olanlar için aşırı yoğun bir dönem geçirecek olabilirsiniz. Bakın şurada bir beklentinizin olduğunu görüyorum.
Hanenizde değişimin ön plana çıkmasını istiyorsunuz. Aile bireylerinizin mutsuzluklarının bitmesini istiyorsunuz. Değer verdiğiniz özel biri ilgi ve alakasını bekliyorsunuz ondan. Hep kaygılı duygu durumu içindesiniz. Fincanın şurasında ah ne olacak, nasıl sonuçlanacak dediğiniz pek çok kararın sonuçlarını alacaksınız Aralık ayında. Sizi üzecek bir değişim yok baktığımda. Evet, orta dereceli neticeler de olsa sizin ruhunuzu tamir edecek, nefes almanızı kolaylaştıracak, belki kahkaha attırmayacak ama gülümsetecek. Hayatınızda büyük güzel değişiklikler olsun istiyorsanız yaşadığınız bu tereddütlü, kaygılı düşünceleri bırakın. Bu ay hiç beklenmedik şekilde umut verici gelişmeler, beklenmedik fırsatlar sizin olacak. Bakın burada. Ayrıca geçmişten uzun zamandır konuşmadığınız bir kişiden de bir adım gelecek. Bu kişi size karşı yaptıklarından pişman, romantik hayatında tutkulu, heyecan verici bir dönem bekliyor sizi. Aşkta yeni heyecanlar keşfedeceksiniz yalnız olanlar için. Duygusal olarak zenginleşme görüyorum. Ayrıca sevdiklerinizle mutluluk dolu anlar yaşayacaksınız. Aralık ayının sonuna doğru yalnız. Bir süredir kafanızda dönen düşüncelerin gerçekleşme zamanı gelmiş. Evet, içinizdeki sesi dinleyin, doğru kararı vereceksiniz, odaklanın. Ayrıca dürüstlük ve açık iletişim dönemi de sizi bekliyor sevgili kovalar. Yeni insanlarla tanışacaksınız. İş hayatınızda beklenmedik gelişmeler olabilir. Eğitim görenler varsa aranızda yeni fırsatlar karşılarına çıkabilir. Ayrıca taşınma, seyahat gibi gündemler de görüyorum burada veya taşınma kararı alacaksınız. Aralık ayında taşınmasanız bile başka bir şehir, ülke olabilir. Böyle bir gündeminiz olacak. Karşınıza çıkacak olan fırsatlardan bahsetmiştim ama şöyle söyleyeyim, umutsuz bir durumdan kurtuluyorsunuz. Yakın zamanda yapacağınız bir seçim hayatınızın yönünü değiştirecek. İkili ilişkilerde de bazı konular netleşebilir ve ilişkinizde daha derin bağ oluşturabilirsiniz. Ailenizle olan ilişkilerinizde daha fazla zaman geçirmek isteyebilirsiniz. Bu sizin için çok anlamlı olacak. Bu ay öğrenmek istediğiniz bir konuda yeni bir şey öğrenebilir. Kendinizi olumlu anlamda geliştirebilirsiniz sevgili kovalar. Hayatınızda yeni bir dönem başlıyor. Değişime direnmek yerine kendinizi böyle akışa bırakırsanız mucizeler sizinle olacak. Yaşamınıza mıknatıs gibi çekeceksiniz mucizeleri. Evet, şimdi tabağımıza bakalım.
Tabak süzülürken, şekillerin belirginleşmesini beklerken abone olmadan izleyenler varsa bana küçük bir destek vermek için abone olabilirler. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Güzel beğeni ve yorumlarınız için de ayrıca teşekkür ediyorum. Yorumlarınızın hepsini okuyorum, sorularınızı cevaplıyorum. Azerbaycan'dan ve Türkiye devletlerinden çok izleyicim var. Onlara da selam gönderiyorum buradan ve Avrupa'dan izleyenlere. Hangi konu hakkında ağırlıklı olarak kahve falı bakmamı istiyorsanız o konuda yoğunlaşırım. Önerilerinizi dikkate alacağım. Bakalım tabakta Aralık ayı için telveler size ne söyleyecek? Evet, inatla düşmüyor. <laughs> Şuradaki parçayı evet düşürmeye çalışıyorum. Evet, güzel oldu. Şekil belirginleşti. Yön değişikliği görüyorum ben burada. Evet, bereket yağmurları geliyor. Maddi, manevi olarak iyileşiyorsunuz. Evet, planlı programlı kaygılarınız gidiyor. Yalnız geçmişe çok takılı kalmışsınız. Geçmişi bırakın artık. Geçmiş geçmişte kalmış. Önünüze bakın. Yeni bir hayat sizi bekliyor. Özellikle artık 2024'e girmek üzereyiz. 2024 falları da gelecek. Kendi üzerinize bu kadar fazla gelmeyip biraz kendinize acaba nazik mi davransanız? Evet, henüz olmak istediğiniz yerde olmadığınızın farkındasınız ama yine de biraz geri çekilip kendinizi dinleyin. Hem duygusal, hem fiziksel, hem zihinsel olarak biraz dinlenmeniz gerekiyor. Sabırlı olun, dengenizi koruyun. Bazen enerjinizi toparlayıp daha güçlü bir şekilde yolunuza devam etmeniz gerekiyor. Sonuç odaklı değil, süreç odaklı olman gereken bir noktadasın şurada. Böyle kararlı, dengeli devam edersen sonuç zaten olumlu olarak sana dönüşü olacak. Bakın şurada harika haberler yolda geliyor. Uzun zamandır beklediğiniz bir şey harekete geçiyor. Artık hayatınızda bazı şeyler için öncelik belirlemek zorunda olmadığınız önemli bir sürece adım atarken yine de dengenin önemli olduğunu unutmayın. Çünkü kendinizi ortaya koyuyorsunuz, görünür oluyorsunuz. Yaptığınız seçimler, yani parlıyorsunuz çevreniz tarafından. Eylemleriniz, duruşunuz, gözler sizin üzerinizde olacak. Yani değişiminiz herkes tarafından fark edilecek. O yüzden değişimden korkmayın. Gücünüzü elinize alın. Harika gidiyorsunuz. Parasal, maddesel anlamda da güzel gelişmeler yaşayacağınız değişimler olacak. Para konusunda desteklendiğiniz bir ay olacak.
Falın başında bir dilek tutun dedim ya. Şimdi dileğinize bakalım. Şu ortadaki karamsar tabloyu dağıtalım. Bakalım, bunu dileğiniz için yapıyorum. Ne çıkacak? Dilek tutmayanlar şimdi tutabilir. Evet, dileğiniz ne tuttuğunuz bilmiyorum ama 2024 yılında gerçekleşecek. Özellikle bahar aylarında gibi zorlu bir evrede olduğunuzu görüyorum. Zorlu olaylarla karşı karşıyasınız. 3 veya 6'lı vadelerde dileğiniz gerçekleşebilir. Maddi konuda dilek dilediyseniz bir kişinin desteği sonrasında gerçekleşiyor. Yeni bir iş bulmakla ilgili dilekse hayatınızda sıkıntıların ortadan kalkması görünüyor. Feraha çıkıyorsunuz.
Değişim var.
Bu değişim size çok iyi gelecek. Bu yüzden bu süreçte çok şükür diyeceksiniz. Sonuç olumlu yönde. Diğer fallarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.